Sen bir ses çıkarma, sonradan gir, tamam mı?
Tamam. Tamam tamam. Onu amına koyayım.
Tamam dur, arıyorum, açıyorum, bekle.
Tamam.
Alo, niye arıyorsun beni hala? Ya niye başkalarını hatta sokuyorsun ya? Ne hatta sokması, o benim sevgilim, tamam mı? Bak sevgilim dediğin kişi yok mu? Ne yapıyor biliyor musun? Ben onu gördüm. Şimdi ben aradım sordum. Bu Kamil Koç da dinlenme tesislerinin lavabosunda kendi götünü siktiriyormuş. 20 TL karşılığında. Yani bu adam ne diyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun? İnanma buna. Bu adama inanma. Bu adam öyle bir yavşak ki Kamil Koç da pembe kilodunu gösteriyormuş.
Alo. Alo.
Konuş şimdi, adam yanımda götoş.
Oğlum bak adam ol, adam bak, benim 66 tane kilim var. Hapisten daha yeni çıktım bak, senin ananı sikerim var ya. Tüm sülaleni sikerim seni amına kodumun çocuğu. Seni var ya, senin ananı sikerim orospu çocuğu var ya. Senin feristanı sikerim amına kodumun çocuğu. Cevap ver lan. 66 tane lesim var oğlum benim var ya, paramparça ederim amına kodum.